Merhaba arkadaşlar, benim adım Gizem. Şimdi sizinle birlikte bu Garnier'in yeni çıkan C serumunu kullanacağım. Ben diğerini de çok severek kullanıyordum. Ve yüzüm bakar mısınız? Parlaklığı hep bu yüzden. Hep soruyorsunuz yüzün niye bu kadar parlak diye. Böyle sürüyorum ve ondan sonra da güneş kreminizi sakın unutmayın dışarı çıkacaksanız. Böyle. Bakar mısınız? O güzelim parlaklık nasıl hemen geldi. Cildime bakar mısınız? Ve düzenli kullanımda cildin daha parlak, böyle canlı kalmasını istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ve lekeleri açıyor arkadaşlar. Böyle. Böyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Hemen de emiliyor. Yapış yapış hissi yok. Böyle. Ben çok severek kullanıyorum. Görüşürüz. Sizi seviyorum.